Ölüyordum senden ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım ah? Sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerden, biliyorsun.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is get a run. Boom.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Arabası uçan teneke, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, gece değildi.
Te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, loca, loca.
Yarı.
Beni bul anne.
Hayat canını yakar gerçekleri gördüğünde. Kafam hep bir dünya, sigaram döndüğünde.
Yarı.
А нам было интересно.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
O benim her şeyim. Sie fragen, welche Frau benim. Du bist die einzige dedim. Seitdem nenn ich
Uh, ay, <laughs> yeah, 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 ay, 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 ay. I like you as your mess, ay. Cake.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yatsın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, gece değilim tarlayı dayı.
Don't you open up that window, open up that, open, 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 oh, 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 oh.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty.
Kaç yaşındasın diye soruyorsunuz ya. Saçlarım yetmişe dayandı. Gözlerim ellisinde. Ayaklarım otuz beşten gün aldı. Yüreğimi sorma. Hep çocuk kaldı.
Korkak çalışıyor zirveye kontak. Çiz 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 çizili kaporta. Bu büküğü yediden trivelalı orta. Çaktı doksana mu parti yapsana. Çaktı doksana mu parti yapsana.
Вернись ко мне, ты моя лали, лали, ты моя лали.
Biz bize kurulmuş tuzak gibiyiz. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan gök.
Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor.
Kanka yine mi ya?
Reflekslerim iyidir ama gözümden düşersen tamam.
Hiç uğramayacak mıyım?
Makarna.
Oha.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Üçer üçer say bakalım oğlum.
Sayayım hocam. üç, altı, dokuz, on, on iki.
Şimdi on ne alaka?
Onsuz olmuyor be hocam.
Bir çare gönlüm anne bir tarafta gidenler, gidenler yüzündendir sabah.
Ellerdi. Berk. Dur. Berk. Dur. Berk dur. Yenə götür ciro. Bu salamımızda alo.
Ярый.
Mich atmen kann.
حبيبتي يا نور العين، حبيبتي يا نور العين، حبيبتي يا نور العين، حبيبتي يا نور العين.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Uti pa pa pa. Yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü lan enayi. Yürü.
Ali Mola, Ali Mola, Ali Dam Dam Ali.
Arkamdan konuşup ismimi herkese duyurduğunuz için çok teşekkür ederim. Parayla böyle reklam yaptıramazdım.
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Geldi işte canına yandım yanıma, kaç kurşun yedim bileme.
Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden, ölmeden senli hayal.
Gel gene gör. Ara ara ama ara sıra bingo. Kapalı telefon, değişik metafor. Seven unicorn alayınız goy goy. <laughs> Alayınız goy goy.